Oh be, sonunda kış geldi. Sen de geldin Noel Baba. Hoş geldin.
Hoş bulduk güzel çocuk. Her kış olduğu gibi bu kış da yine Noel babanız yanınızda.
Seni de kışı da seviyorum Noel Baba.
Haydi hoşça kal. Noel babanın gitmesi gerek.
Oo, hoş geldin Feyyaz. Neredeydin? Ne işin var bu karda kışta dışarıda? Ben karı, kışı seviyorum Ayaz. Senin gibi değilim. Ben de sıcak havayı, yazı seviyorum Feyyaz. Ne olmuş yani? O zaman herkes sevdiğiyle ilgilensin. Hem sana bir şey söyleyeyim mi? Noel Baba ile karşılaştım. Kış gelmese Noel Baba da gelmez kardeşim. Feyyaz, var ya senin de kafan hiç çalışmıyor. Noel Baba sadece masallarda olur. O da senin benim gibi insan. Sen büyüdün Ayaz ama ben büyümek istemiyorum. Ben hep çocuk kalmak istiyorum. Ben dışarı gidiyorum. Merhaba, benim adım Ahmet. Demek sen de kışı seviyorsun. Evet, ben de karı kışı seviyorum. Bu arada benim adım da Feyyaz. Tanıştığımıza memnun oldum Feyyaz. Görünüşe göre dışarıda bizden başka kimse yok. Hadi gel birlikte takılalım. Kardan adam yapalım. Olur, hadi gidelim, oynayalım. Vay be, bayağı iyi vakit geçirdik. En iyisi şimdi de eve gideyim. Yeni arkadaşım Ahmet'le oynadığımı Ayaz'a da anlatayım.
Merhaba, beni sevdiğin için teşekkür ederim güzel çocuk.
Bu ses de neyin nesi? Sen de kimsin?
Ben karların efendisi kardan adamım.
Sana inanmıyorum. Hadi çık ortaya. Göster kendini bana.
Şimdi bana inandın mı evlat?
Evet, inandım kardan adam. Gerçekten sensin, konuşuyorsun.
Kimse inanmıyor ve bilmiyor ama biz kardan adamlar her kış geliriz, istediğimize gözükür, istediğimize gözükmeyiz. Hadi bakalım, kendine iyi bak evlat. Zaten beni gördüğünü kime söylersen söyle sana inanmazlar. Bay bay.
Evet, doğru söylüyorsun kardan adam. Bir dahaki kış görüşürüz. Merhaba Ayaz, ben geldim. Neler gördüm, nelere şahit oldum inanmazsın. Kardan adam var ya, gerçekmiş. Onunla karşılaştım. Hatta konuştuk bile.
Sana neler oluyor böyle Feyyaz? Bu dediklerin gerçek olamaz. Gerçekse bile kimse inanmaz.
Merhaba Oğuz. Nasılsın? İyi misin? İyiyim Timur Bey. Sağ olun. Size sormalı.
Seni odamda bekliyorum Oğuz. Seninle konuşacaklarımız var. Gel. Geç hele. Otur bakalım Oğuz.
Yok, sağ olun. Böyle iyiyim Timur Bey. Sizi dinliyorum.
Bak Oğuz, yıllardır bizimle çalışıyorsun. Senin gibi değerli bir çalışanımızın işine son vermek istemezdim. Ancak şirket küçülmeye gidiyor. Bunun için...
Tamam tamam Timur Bey, anladım. Ben muhasebeye gidiyorum. Hesabımı kestirdim. Kestiriyorum. Sizinle çalışmak güzeldi. Neyse, size kolay gelsin.
Kusura bakma. Üzgünüm Oğuz. Kendine iyi bak.
Merhaba oğlum. Kardeşin nerede?
O odasında yatıyor baba. Sen niye erken geldin?
Bak oğlum, ben işten ayrıldım. Artık burada yaşayamayacağız. Annenle de konuştum. Artık yeni bir sayfa açacağız. Buradan bize hayır yok.
Ne yani, artık burada yaşamayacak mıyız baba?
Hayır oğlum, yurt dışına gideceğiz. Hem de hemen hazırlığınızı yapın.
Uyandın mı? Ayaz, iki üç güne hazırlan, artık burada yaşamayacağız. Ne diyorsun sen Feyyaz? Babam geldi. Yurt dışına gideceğiz. Artık Türkiye'de yaşamayacağız. Hazırlanmaya başlayalım o zaman. Zaten ben de hep yurt dışına gitmeyi hayal ediyordum. Bakalım Türkiye kadar güzel mi? Güzel mi değil mi gittiğimizde görürüz kardeşim.
Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Bir dahaki kış görüşmek üzere. Hoşça kal.